Evet.
Aa Burak arkandaki ne? Öyle bir avantajı var.
Arkana.
Merhaba beybi, hoş geldin.
Baby <laughs>
<laughs> Adam gelir gelmez şey yap.
Girişe bak.
Ne oluyor abi?
Abi yeni seri çık.
Oğuz tut.
Ha ne o? Ne bu?
Tut. Bilmeyeyim ki.
La cam oğlum.
Pencere. Pencere gel. Lan pencereyi niye koydu?
Pencere, ne penceresi oğlum, cam bu. <laughs> Pencere. Lan!
Sinirlendim mi lan ben? <laughs>
<laughs> Aşağı düştüm.
Kanka şimdi otuz saniyede bir vererek sadece böyle mi oynayacak? Zormuş ha bu arada.
Hmm.
Haberin olsun, bayağı zor yani.
Kanka işte otuz saniyede bir burayı genişleteceğiz. Aa Burak arkandaki ne?
Evet. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Aa, <laughs> yemedi.
<laughs>
Kanka dur şimdi. Kanka serseri var bak. Ye yo serseri. <laughs> Tamam aman aman özür diliyorum.
Kaç kalp attı?
Bu arada kanka yok düşüyordum aşağıya, ondan korktum.
Al kanka yüzersin. <laughs> Yani en gereksiz olan şey geldi bir de var ya. Olaya bak.
Kanka yaratık falan çıkarsa bunun içine koyabiliyoruz ama.
Kolay gelsin kanka.
Öyle bir avantajı var.
Arkana. Baby <laughs>
Merhaba beybi, hoş geldin. <laughs> Adam gelir gelmez şey yap.
Girişe bak.
Ne oluyor abi?
Kanka böyle takılıyoruz işte.
Konusu
Kanka kılıç savurması var ya, bir koydu bana.
<laughs>
Neyse ben oturuyorum ya.
He.
Bay bay. Hadi bay bay.
<laughs> Arda tiplere bak ya.
<laughs>
Bayrağa bak. Harika.
Böyle bir bayrağa oy vermem ben kanka.
Yani kanka ada çok da mı güzel yani?
Burak şu tekneyi koysana.
Bayrağı güzel olmasını bekliyorsun.
<laughs> Haklı.
Kanka tekneyi yerleştir ben. Hadi bay bay.
<laughs>
Şakam yok, aşağı sürelim.
<laughs>
Aşağı sürelim, şakam yok.
Tamam. Burak eşyaları atsana bana, bir deneyin şunu, merak ettim.
Kanka dur al.
Burak gel gidiyor. Aa item geldi bana, alın şunu. Burak hazır mısın?
Baby götür beni Pikachu.
Hadi eyvallah.
Oğlum havada nasıl <laughs> düştü ya?
Burak Burak kurtulmaya çalıştı ama kurtulamadı. <laughs> Kanka toprak vermiyor ya. Toprak da bak, bir toprak versin, bir fidan versin, dehşet gelişeceğiz.
Evet bir anda gelişiyor zaten.
Ne o? Abi Yosun karnım acıkmıştı, yiyeyim mi?
Niye ya?
Dur ye kanka, afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Kanka bu arada ittiriyorsunuz, sıfır çek ha. Gideceğim bak.
Evet evet. Kanka bu arada mükemmel bir terakota geldi Burak.
Oğuz ver.
Ne ya?
Bana ver de ben koyayım ya. Az dur terakotaya bayılayım ben vallahi bak.
Al.
Şuraya koyacağım.
Koy kanka.
Aleykümselam, hoş geldin.
Çok güzel gözüküyor lan.
Kanka yatağa koyalım. Sen uyu, biz Burak'la çıkıp geri girelim.
<laughs> Olur.
Harbiden bak, hadi koy. Oğuz'u atayım şu iti.
Aa çit kapısı geldi Oğuz. Oğuz çit kapısı.
Ha, atmayın, atmayın. Çit kapısı mı?
Varile koydum.
Harbi mi?
Varile koydum.
Bana da merdiven gelmiş.
Bö.
Ee,
Bö. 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 <chuckles>
şimdi biz... Aa, ne güzel şarkı çalıyormuş.
Ben de Spotify'da çalıyor sanırım.
Ya bu şarkı kötü kötü kötü.
<chuckles> Ama.
<laughs> Çal şunu çal, geri koy.
Oğlum sen benim envanterden nasıl aldın onu?
<laughs>
<laughs> Kanka envanteri almıştım onu. <laughs> Kanka ne yapıyordun? Koysana bir. Koy bir.
Den, dereren, den, derenen.
<laughs> Ya.
O toprak, toprak, toprak geldi, yemin ediyorum.
Oha, Oha.
Hiçbir şeye bu kadar sevinmediydim. Allah'ım güzel bir yere koyalım.
İyi de toprak gelsin içirecek ya abi. Çimen değil.
Fidan da gelir. Olsun.
Kanka şimdi, şimdi şey lazım. Fidan fidan. Kanka aşırı öne geçirecek bizi. Aa, altın parçası gelmiş. Düğme gelmiş. Oğlum niye bütün gereksiz şeyler bana geliyor? Bütün güzel şeyler sizde kalıyor.
Oğuz bak az Oğuz. Oğuz şuraya geçsene az.
Ne? Ne?
Bak sana bir sihirbazlık yapacağım. Al ekmek seversin. Sana bir sihirbazlık yapacağım. Gel buraya. İzliyor musun şimdi? Bak buradan kaybolacağım. Bekle.
Hali tam görmek istiyorum. Hmm.
Bak aç şimdi.
Oh my god! <chuckles> Bu arada çok güzel gözüktü.
<laughs>
<chuckles> Kanka dur ben, ben de bir sihirbazlık yapacağım.
Eyvallah kanka.
Dur onları dur sandığa koyalım kanka.
Yap bakayım.
Bütün eşyaları sandığa koyun.
Aynen düşerek.
Arkadaşlar olmaz.
Oğlum koy lan botu.
Kanka bak gel şimdi. Geç karşıya.
Evet karşıdaymış.
Bak ben buradayım değil mi? Onu bir sandığa koy kanka.
Oo çok fazla varil var lan.
Önemli bir şey o.
Heh.
Bö.
Kanka bak şimdi ben buradayım değil mi? Bak ay, dur oğlum sihirbaz açacak kapıyı ya.
Evet. Açma.
Aa.
Açma
Bö.
Bak.
beybi.
Bak bak.
Pardon kanka.
Arkadan yandan izleme. Git.
Tam bakmıyorum.
Tamam. Bak buradayım değil mi Burak?
Evet. Kanka.
Oo, harikaydı gerçekten.
Bekle bekle bekle. Sihir bitmedi. Açmayın kapıyı. Açmayın.
<laughs> Bir de buradan çıkacak.
Oo yeah. Şimdi de buradayım.
<laughs>
<chuckles> Yani bu
Kanka keşke shift'i bırakmasaydın.
Yok, yok, yok artık.
Kanka onu sandığa koy. Ya bak senin yaptığın buydu kanka yani. Çok basit. Bak geç oraya. Buradayım değil mi?
Evet.
Ya neyi bekliyorsun sen hala?
<laughs>
<laughs>
Ya abi kanser oldum. Allah buna mı git?
Ladin kapısı geldi bana da. Ha pardon.
Demir demir <chuckles>
Versene. <laughs>
Ne oluyor?
Kanka demir kapıyı zemine kullanamayız değil mi ya? Altında blok olması lazım. Kanka ben kendime bir ev yaptım buraya, güle güle.
Aha.
Aa.
Güle güle mi? Arkana bak. <chuckles>
<laughs> Oha Burak! iki yüz I Q.
<laughs> Hop. Aa buz geldi, buz geldi, buz geldi, buz geldi.
Kanka buz dur, mavi buz mu? At bakayım bir.
Sandık sandık sandık.
Al bakayım.
O şey buz mu yoksa? Kanka düz buz.
Kırılmayan
Bu, bu su oluyor. Su olan buz
Aynen.
Tamam biliyoruz.
geldi.
Ha, buraya gitsem ne
Aa tamam,
Neyse abi dur.
olur?
taş geldi.
Gelişiyoruz. Abi ne yapıyorsun? Abi taşlar da gitti, helal olsun.
Bir şey geldi. Bir tane aldım.
Ya, ya birlik olup bu çocuğu atalım adadan.
Bir tane aldım mı?
<chuckles>
Şaka şaka.
Yanıyorum dur.
Ben sen.
Oo Jos Jos değil, dur bir dakika.
Biraz blok toplayayım. Kaç oldu? on oldu.
Oğuz bak seni şu an kasiyer yaptım biliyor musun? Arkana bak.
<chuckles>
<laughs> Tam bir kasiyer oldu şu.
Güzel olmuş ama güzel fikir.
<laughs> Kanka şimdi dur bakalım.
Gerçekten kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi Burak.
<unintelligible>
O kadar faydalı bir şey yaptın ki kanka, tebrik ederim.
Kanka bizim tahtaya ihtiyacımız var bu arada.
Eyvallah eyvallah.
Ee, tahta Tahta
Kanka evet gelmiyor.
Ağaç lazım ağaç.
filan. Aynen fidan olsa süper olur ya.
İşte bekleyik hala.
Kanka bir tanecik blok atar mısın bana? Bir tanecik.
Bak şimdi kanka bekleyin bekleyin. Abiniz şov yapacak.
Bunu nasıl yapacak?
Of.
Hmm, nasıl yapabiliriz ki?
Ben var ya mimar gibi çocuğum ya.
Tamam. Şu suyun aşağı gitmemesini istiyorum. O yüzden şöyle bir şey yaptık. Tamam.
Şunu bir sınırsız su kaynağı yapsak bir tane ya.
Aynen kanka onu yaptım zaten şimdi.
Evet.
Gel, gel.
Tamam Oğuz.
Alın abi.
Şimdi bana bir tane şey yap.
İki tane.
Kanka şey lazım. Oğuz şu elindekinden yap lan. Gazma yapsana. Neyle kıracaksın?
Kanka dur tamam bekle biraz taş toplayayım yapacağım. Bütün çubukla yapacağım zaten.
Sen de serserine başlatacaksın şimdi.
Tamam.
Koy döveyim.
Kanka ta-, tahta, odun filan envanterinize gelebilir. Gelirse acımayın. Kaybetmeyelim.
Tamam tamam.
Abi bir anda böyle çok geliştik.
Acımayın yere.
Çok mutlu oldum.
Ama bunu hak ettik kanka. <laughs>
Kanka ben atıyorum taşları.
Aa flama deseni geldi.
Kanka çubuk çıktı işte içinden iki tane.
Oo dünya.
Ha.
Oğuz ben sana şu itemleri atayım.
Ama bana gelmiyor kanka aşağı git.
Burası yeterli olur mu abi hayvanlara?
Sana mı gelmiyor?
Bence yeter.
Karşıya gitsin ya.
Kanka yeter yeter. Of mükemmel yer yapmışsın bu arada.
Direkt şuraya çitlerden. Bak harika ya.
Tam köşe köşe olması çok tatlı olmuş yani.
Ben ne kadar zeki bir çocuğum ya.
Bakayım. Aferin lan.
Neyse.
Tamam bak oldu.
Aa maske.
Aha ters maske oyuna katıldı.
Aha.
Eyvah.
Aa, ayva yedik.
Kaçın.
Beyler saklayın.
Selam ke. İki saatte yaptık, trolleme yazdım.
Yalnız Oğuz baksana yaptım çatıya.
Kaç?
Dur bakayım.
Bir.
Kanka dur dur ben burayı halledeceğim. Merdivenler var bende.
Kanka yo hallettim ben.
O sana yanlışlıkla vursam aşağı düşsen.
Kanka valla dur trolleme. İki saat uğraştık harbi diyorum.
Ama sen öyle deyince benim trollesim geliyor.
Kanka intikam soğuk yenen bir yemektir. Gün gelir yani yapma bence. Ama biraz yamuk mu yaptık ya?
Wither gülü ne?
Yo yo. Yo.
Bir şey diyeceğim, ben size bir şey diyeyim mi? Buradan birisi aşağı düşer.
Düşmeyiz abi, siz yatakları getirin.
Tamam tamam hadi uyu hadi. Gel al.
Koyacağız, dik koyacağız.
<laughs>
Ver abi şunu. Heh.
Abi sonunda sonunda
Kanka üç yatak var ama.
Al bak çıktım. Ne oldu? Kalk lan yatağımdan.
<laughs> Ne oldu? Uğur uyusana.
Ya siz adam mısınız lan?
<laughs> Ben atayım bari.
Ama
Atlayacak mı kanka?
Kanka bak şimdi. Sen beni at, ben seni atacağım.
Vallahi arkadaşlar ben yemek yiyeceğim.
Gel.
Atlamayacağım.
Bu tarafa gel.
Bu arada bir tane yumurta var kanka, atayım mı bunu?
İçeriye mi? Üst kata at bence.
He?
Eğer üst katta tavuk çıkarsa direkt kapatırız orayı abi.
Üst kat. Kanka.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.